Arkadaşlarım merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben matematik öğretmeni Zikri Sezgin. Bu videomuzla beraber Mert Hoca'nın hazırlamış olduğu 2025 yılında çıkan AYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine başlayacağız. Şimdi arkadaşlarım çözümlerimizi şu şekilde yapacağız. Matematiksel ispatlara, nedenlere, sonuçlara, tanımlara bağlı kalarak çözümlerimizi yapacağız. Neyin nereden geldiğini anlatarak kitabımızın bütün sorularını çözmeye çalışacağız. Süreç içerisinde İnsanlık hali olursa herhangi bir hata yaptığımız zaman yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Elimizden geldiğince onlara cevap vermeye çalışacağız. Anlamadığınız yerler olursa da yorumlarda belirttiğiniz zaman onlara ben teker teker cevap vermeye çalışacağım. Şimdi bugünkü konumuz arkadaşlarım polinomlar. Polinomların şöyle hadi bakalım ilk testiyle beraber Bismillah deyip başlayalım. Polinomlar temel tanım testi. Şimdi arkadaşlarım birinci sorumuzda ifadelerin kaç tanesi polinom belirtir diyor. Şimdi polinom dediğimiz zaman aklımıza hemen bir tanımın gelmesi lazım. Polinom neydi arkadaşlarım? Değişkenlerin üzerinde doğal sayılar olan ifadelere biz polinom diyoruz. Buradaki değişkenlerimizin hepsi nedir arkadaşlarım? X'tir. O zaman ben şuradaki x'lerin kuvvetlerine bakacağım ve doğal sayısı eğer x'lerin kuvvetleri, bu benim için bir polinomdur. Doğal sayı değilse polinom değildir. Şimdi arkadaşlarım burada 5'e baktım. 5'in yanında 5 çarpı x üzeri 0 vardır. 0 bir doğal sayı olduğu için herhangi bir sıkıntı yok. Eksi 2 üzeri x üzeri 6'ya baktım. 6 bir doğal sayı olduğu için hiçbir sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlarım kök 3 x üzeri 1'e baktım. X'in üzerindeki bir doğal sayı olduğu için sıkıntı yok. Şuradaki 1 çarpı x üzeri 0 olduğu için 0 doğal sayı olduğu için hiçbir sıkıntı yok. Bazı arkadaşlarımız kök 3'e takılabilirler. Arkadaşlarım kök 3 burada bir katsayıdır. O yüzden herhangi bir sıkıntı yoktur. Katsayılar istediğimiz herhangi bir reel sayı olabilir. Biz kuvvetlere odaklanıyoruz. Demek ki birinci ifademiz bir polinomdur arkadaşlarım. İkinciye baktık. 8x küp diyor. Bakın buradaki 3'e baktım arkadaşlarım. Doğal sayı, herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi şuradaki kök 4x'e bakalım. 4'ü belki dışarıya çıkarabiliriz 2 diye ama şuradaki kök x ifadesi kalır. Köklü ifadelerin hepsini arkadaşlarım üslü ifadeye çevirebiliriz. Yani bunu x üzeri şu kuvvet 1 şurası 2 olduğu için x üzeri 1 bölü 2 yazabiliriz. Buradaki 1 bölü 2 arkadaşlarım doğal sayı olmadığı için demek ki P2x bizim için bir polinom belirtmeyecek. P3x'e geldim. X üzeri 3 demiş. 3 burada bir doğal sayı arkadaşlarım, sıkıntı yok. Şimdi 2 bölü x'e geldim. Şimdi 2 bölü x'e arkadaşlarım ben şu şekilde 2 çarpı x üzeri eksi 1 şeklinde yazabilirim. Bakıyorum burada eksi 1 bizim için bir doğal sayı değil. O yüzden arkadaşlarım bu gitti. Artı 2'ye bakmıyorum bile. Çünkü tanıma aykırı bir değer bulduğum için diğerleri benim için önemli olmuyor. Geldim burada P4x. X üzeri 1 arkadaşlarım burada herhangi bir sıkıntı yok. Şuradaki köklü ifadeyi ben şu şekilde x üzeri 2 bölü 3 diye Üstü ifadeyi çevirirsem kuvveti arkadaşlarım bir doğal sayı olmadığı için bu da gitti. En son geldim P5 x'e eksi 2 çarpı x üzeri 0 yazarsam buradaki 0'ın arkadaşlarım doğal sayı olduğunu biliyorum. O yüzden de buna da bir polinom diyorum. Hatta bunun adı ileriki zamanlarda söyleyeceğiz sabit polinomdur. Ne oldu? 1 ve 5'te arkadaşlarım iki tane polinomun ifade oldu. Yani doğru cevabımız ne oldu? B seçeneği oldu. Geldim bakalım şöyle ikinci sorumuza. Ne diyor? Bir polinom olduğuna göre n'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. Polinom tanımında ne diyordu arkadaşlarım? Değişkenlerin üzeri. Buradaki değişkenim x olduğu için doğal sayı olmasını istiyorum. Yani buradaki n eksi 3'ün ve 9 eksi n'nin ne olması lazım? Doğal sayı olması lazım. Teker teker n yerine sayılar verebiliriz ama biz bunu matematiksel temellere dayandıralım. Yani biz şunu isteriz. N eksi 3 büyük eşit 0 olmalı deriz. Ve arkadaşlarım aynı zamanda 9 eksi n'nin de büyük eşit 0 olması gerekir deriz. Polinomun dediği şeyi yaptık. Şimdi artık eşitsizlik. Eksi 3'ü karşı tarafa atarsam n büyük eşit 3 olur. Ve arkadaşlarım eksi n'yi karşı atarsam 9 büyük eşit n olur. Şimdi öyle bir sayılar arıyorum ki hem 3'ten büyük olacak hem de 9'dan küçük olacak. Bunu isterseniz direkt yazabilirsiniz. İsterseniz sayı doğrusunda gösterebilirsiniz. Mesela bir tanesi 3, bir tanesi 9. Bir tanesi diyor ki arkadaşlarım ben 3'ten büyük sayıları alacağım. Yani şurası. Diğeri de diyor ki onu da isterseniz kırmızıyla gösterelim. 9'dan küçükleri. Şimdi bakın 9 büyük eşit n ise n küçük eşit 9 demektir. O da 9'dan küçükleri alacağım diyor. Yani o da kırmızıyla gösterdim. İkisinin de aynı anda olduğu yerler. Bakın V, V yazdım. O yüzden 3 ile 9. 3 ve 9'da istiyor muyum? Evet istiyorum. Bizden çözüm kümesi istese arkadaşlarım 3,9 yazacağım. Ama n'nin alabileceği değerler toplamı demiş. Zaten benim burada kuvvetlerim doğal sayı olacağı için tabii ki de ben n'yi 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 alacağım. Toplayalım. Bakın bu toplamada şöyle 9, 3 daha 12 olur. Şöyle 12 olur arkadaşlarım. Şöyle 12 olur. 3 tane 12 oldu. 36. Bir de arkadaşlarım burada 6 var. 42 buldum. 42 ile doğru cevabım D seçeneği geldi. İkinci soruyu da bu şekilde hallettik arkadaşlarım. Gelin bakalım üçüncü sorumuza. Şimdi ifadesi bir polinom diyor. Buna göre Px polinom derecesi kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlarım burada polinoma aykırı bir şey görüyorum. Bakın bölü x var. Şu ifadeye bir dikkat edelim. Şimdi biz bu ifadeyi matematiksel olarak n eksi 4 çarpı x üzeri eksi 1 yazarız. Ama x üzeri eksi 1'deki bu eksi 1 doğal sayı değildir. O yüzden polinom olma şartına aykırıdır. Demek ki arkadaşlarım bunun olmaması lazım. Matematikte yok etme nasıl olacak? Tabii ki de n eksi 4'ü 0'a eşitleyerek olacak. Demek ki burada ben n gördüğüm yere 4 yazmalıymışım. O zaman ne yapıyorum? N eşittir 4 için polinomu arkadaşlarım güncelliyorum. Şimdi n gördüğüm yere 4 yazacağım. 5 çarpı 4 yazdığım zaman x üzeri 6 olacak. Artı x küp artı 1 oldu.
Ne diyor? Px polinomun derecesi. Hemen dereceyi hatırlayacağım. Derece neydi? X'lerin üzerindeki, değişkenin üzerindeki sayıların en büyüğü. Bakın arkadaşlar burada en büyük sayı kaç? 6. O zaman şöyle gösterebiliriz. Derece Px eşittir 6 olarak gösteririz. Doğru cevabımız da E seçeneği olarak buluruz arkadaşlarım. 3 de böyle halloldu. Geldik bakalım 4. sorumuza. Şimdi diyor ki yine bir ifade vermiş. Bir polinom olduğuna göre n'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlarım şunu ve şunu ne yapmaya çalışıyoruz biz? Doğal sayı yapmaya çalışıyoruz. Yani biz buradan 6 eksi n'yi de doğal sayı yapmaya çalışıyoruz. Ardından n artı 18 bölü n'i de doğal sayı yapmaya çalışıyoruz. Hocam ilk önce hangisinden başlayayım? Şimdi arkadaşlarım buradaki n'ler kolay. İşte 5 veririm, 4 veririm, 3 veririm gibi. Ama biz kesirlilerden başlasak daha rahat ederiz. Niye? Çünkü bakın bu kesirliği şöyle yazarız. N bölü n artı 18 bölü n olarak yazabiliriz. N bölü n 1'dir. 18 bölü n de 18 bölü n'dir. Şimdi biz bunun doğal sayı olmasını istiyorsak n yerine vereceğimiz sayılar zaten burada 18'in neyi olması arkadaşlar? Neyi olmalı? Bölenleri olmalı. O zaman biz ne yapalım? N yerine bir 1 yazalım. Çünkü 18'in böleni olduğu için. 18 bölü 1 nedir? Bir doğal sayıdır. 1 ile toplasam yine doğal sayı olacak. Ardından n yerine 2 yazalım. N yerine 3 yazalım. N yerine 6'ya geçelim. Tamam mı? Çünkü 18 bölü 6 tam sayıdır. Ardından arkadaşlarım n yerine kaç yazalım? 9 yazalım. N yerine kaç yazalım? Bir de 18 yazalım. Şimdi tabii ki bu n'ler bunu doğal sayı yapıyor. Acaba bu n'ler bunu doğal sayı yapıyor mu? Bunun koşuluna bakalım. Buradaki 6 eksi n büyük eşit 0 olmalı. 6 büyük eşit n olmalı. O zaman n küçük eşit 6 olmalı. Bu 6'dan küçük de istiyor. Bu da arkadaşlarım 1, 2, 3, 6, 9 istiyor. 6'dan küçük 1 olabilir. 2 olabilir. 3 olabilir. 6'ya eşit de olması gerekiyor. 6 olabilir. N'in alabileceği değerler toplamı diyor arkadaşlarım. Şimdi baktığımız zaman sadece biz neye geldik? Pozitiflere baktık değil mi? Şimdi bir de işin ne tarafı var? Negatifler var. Mesela ben tutup da burada n gördüğüm yer arkadaşlarım eksi 18 yazabilirim. Bu sorunun önemli tarafı buymuş. Niye biliyor musunuz? N yerine 18 yazdığım zaman 1 artı 18 bölü eksi 18 yani 1 eksi 1 0 oldu. Bakın burayı 0 yapabiliyorum. Aynı zamanda buradaki eksi 18 de 6'dan küçük mü? Evet. O zaman n gördüğüm yere eksi 18 de yazabilirim. Sonra eksi 9 yazabilir miyim diye bakarım. Eksi 9 yazarsam arkadaşlarım 18 bölü eksi 9 ne yapar? Eksi 2 yapar. Bu da eksi 1 yapar. Eksi 1 doğal sayı olmadığı için olmuyor. Bakın n yerine bir de eksi 18 yazabiliyormuşuz. Şimdi bunları toplayalım. Şöyle 6, 3 daha 9, Şöyle 3 daha 12. Eksi 18'i de eklesem arkadaşlarım üzerine eksi 6 yapacaktır. Doğru cevabımız A yapacaktır. Bence güzel bir soru. Yani burada sadece n'in pozitif değerlerini düşünüp bu soruyu yanlış yapma ihtimalimiz var. O yüzden dikkat edelim arkadaşlarım. Geldik şimdi 5. sorumuza. 5. sorumuzda Px bir polinom olmak üzere diyor. Böyle bir eşitlik verilmiş. P A çarpı B değeri nedir diyor. Şimdi arkadaşlarım bakın burada polinom x kareye göre düzenlenmiş. Yani benim polinom x kareye göre düzenlendiyse benim px'imin de ne olması lazım arkadaşlarım? Bir polinom belirtmesi lazım. Çünkü px bir polinom diyor ya. Yani aslında px karenin şöyle yazılması lazım. Örneğin x üzeri 4 artı işte x kare artı bir de sabit bir sayı. Çünkü niye? Ben x kare gördüğüm yere x yazabilmeliyim. Şöyle px yazdığım zaman mesela şurası x üzeri 4 nedir? X karenin karesidir. Değil mi? Şöyle bir x kareye göre yazalım. Artı x karenin birinci kuvveti artı herhangi bir sayı. Şimdi buradaki x kare gördüğüm yere x yazarsam bakın şurası 2 olacak tabii ki de. X kare artı x üzeri 1 artı sayı oluyor. Bakın bu da bir polinom oluyor. O zaman ben şunu düşünmeliymişim. X kareye bağlı yazdıysa benim burada yazacaklarımın kuvvetleri çift olmalıymış. Şimdi tek olursa ne olur ona bakalım. Mesela sen px kare yazdın. Buna x küplü bir şey var burada. X küplü bir şey olmaz ki arkadaşlarım. Ben x karenin neyi olmalı bu? 3 bölü 2. kuvveti olmalı. Ben bunu x kare gördüğüm yere x yazarsam x üzeri 3 bölü 2 gibi bir şey olacak. 3 bölü 2 de arkadaşlarım doğal sayı olmadığı için bu bir polinom belirtmeyecek. O zaman buradaki yol haritam nedir? Şuradaki tek kuvvetleri yok etmek. Ama ezber olarak söylemiyorum bakın. Burada ne yapıyorum? Yorum yapıyorum. O zaman tek kuvvetleri yok edeceksem burada a eşittir 2. Burada b eşittir 1 olmalı. Mesela adam buraya x üzeri 3 de yazabilir. O zaman burada arkadaşlarım 3'ün kuvveti olmalı diye yorum yapacaktım. Tamam mı? Yani yorumum sonuçta px'i polinom yapacak şekilde ayarlanmalı. Burada a 2, b 1. Buna göre px'i bir güncelleyelim. İsterseniz şuradaki kalabalığı bir alalım arkadaşlarım. Şimdi px'i bir yazalım. İlk önce px kareyi yazalım isterseniz. Px kare. A görümüne 2 yazdım. Bu gitti. Eksi x üzeri 4 oldu. B yerine 1 yazdım. Bu da gitti. Artı. Şimdi 2 tane x kare artı 1. Şimdi ben bunu x kareye göre düzenleyeyim. Px kare eksi x karenin arkadaşlarım karesi artı 2 tane x karenin birinci kuvveti artı 1. Şimdi artık x kare gördüğüm yere x yazıp px'i bulabilirim. Şimdi eksi x kare. Bakın şuraya x yazdım. Artı şuraya x yazdım. 2x oldu. Artı 1 oldu. Polinomum çıktı. O zaman arkadaşlarım P A çarpı B yani 2 çarpı 1'den P2 kaçtır diyor. Gelin x gördüğümüz yere 2 yazalım. P2 eşittir. Eksi 2'nin karesi artı 2 çarpı 2 artı 1.
Eksi 4 artı 4 artı 1'den 1 geldi. Doğru cevabım da C seçeneği olmuş oldu. Tamam, yani neyi neden yaptığımızı söylememiz lazım. Geldik buna. Diyor ki Px bir polinom olmak üzere diyor A artı B, P artı B değeri kaçtır diyor. Bakın eğer Px bir polinomsa arkadaşlarım ben şöyle Px'i yalnız bırakırsam 2x üzeri 4 artı a eksi 2 x kare artı bx bölü x küp dediğim zaman sadeleşmesi lazım. Yani şu şekilde olması lazım. Px eşittir 2x üzeri 4 bölü x küp artı a eksi 2x kare bölü x küp. Şöyle a eksi 2 x kare bölü x küp artı arkadaşlarım bx bölü x küp. Şimdi sadeleştirdiğim zaman şöyle, şimdi x üzeri 4'ü x küpe bölünce arkadaşlarım x kalacak. Şimdi artı diğer taraftan a eksi 2 bölü x kalacak. Diğer taraftan b bölü arkadaşlarım x kare kalacak. Şimdi biraz daha düzenleyeyim. Px eşittir 2x artı a eksi 2 çarpı x üzeri eksi 1 artı b çarpı x üzeri eksi 2. Şimdi biz polinom çalışıyorsak eksi 1 gibi bir kuvvetin olmaması lazım. Eksi 2 gibi bir kuvvetin olmaması lazım. O zaman burada a'yı 2 seçmem lazım. B'yi de arkadaşlarım 0 seçmem lazım ki ne olsun? Polinom vazifesini yapsın değil mi? Şimdi burada biz artık polinomumuzu ne yapalım arkadaşlarım? Güncelleyelim. Yani A gördüğümüz yere 2 yazarak bunu götürüyoruz. B gördüğümüz yere 0 yazarak bunu götürüyoruz. Artık nereye yazalım? Biraz daha şöyle aşağı yazalım isterseniz. X küp çarpı px eşittir 2x üzeri 4 oluyor. Şimdi her tarafı x küpe böldüğümüz zaman 2x üzeri 4 bölü x küpten 2x oluyor. Polinomumuz 2x'miş. Şimdi a'ya 2, b'ye 0 verdiğim zaman toplamları ne oluyor arkadaşlarım? Aslında p2'yi soruyor. Polinomum da px 2x olduğu için x bölümleri 2 yazarsam p2 4 olacak. Doğru cevabım da C seçeneği olmalıdır. 6. soruyu da bu şekilde hallettik. Geldik bakalım 7. sorumuza. Şimdi diyor ki px polinomunu verdim ama kuvvetleri n şeklinde verdim. Buna göre polinom hangileri olabilir diyor. Bakalım. Şimdi bizim bildiğimiz ne? Buradaki arkadaşlarım n eksi 3'ün sıfırdan büyük veya sıfıra eşit. Aynı zamanda 5 eksi n'nin de sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olması lazım. Buradan n büyük eşit 3 oldu. Ve arkadaşlarım 5 büyük eşit n oldu. Şimdi hem 3'ten büyükler hem de n'den küçükler. Yine sayı doğrusuyla yapabiliriz bunu. 3 deriz, 5 deriz. 3'ten büyükler arkadaşlarım şurasıdır. 5'ten küçükler de neresidir? Şurasıdır. Yani 5 büyük eşit n demek. N küçük eşit 5 demek. Bakın ikisinin de arasında olan yer, ikisini de sağlayan yer 3 ile 5 arası. Pekala buradaki n'ler kimdir arkadaşlarım? Ya 3'tür ya 4'tür ya da 5'tir. Şimdi Px polinomu hangileri olabilir diyor ya. O zaman buradaki ihtimalleri inceleyeceğiz. N eşittir 3 ise arkadaşlarım kendimize bir Px polinomu bulalım. Şimdi 3 yazdığım zaman 2 tane x üzeri 0 eksi x üzeri 2 artı 4. Şimdi buradan eksi x kare. Şimdi 2x üzeri 0 2'dir. 4 ile toplasam 6'dır. Eksi x kare artı 6 gibi bir polinom olabilir. Bakın o burada. Ardından n yerine 4 yazarım arkadaşlarım. N yerine 4 yazdığım zaman px eşittir. Şimdi 2 tane x üzeri 1 yapar. 4 yazdım. 4 eksi 3 1. Eksi 4 yazdım arkadaşlarım. 5 eksi 4 yine 1. X üzeri 1 yapar. Artı 4. 2x'ten x çıkarsa x kalır. X artı 4 olur. Bakın x artı 4 de burada var. En son arkadaşlarım n yerine 5 yazarsam eğer px'im eşittir. 2 tane x üzeri 5 eksi 3 2 yapar. Eksi arkadaşlarım x üzeri 0'dır. 5 eksi 5 0 yapar. Artı 4. Şimdi buradan da 2x kare x üzeri 0 1'dir. Eksi 1 artı 4 yaptı. 2x kare artı 3 yaptı. Bu da arkadaşlarım olabilir. Ama burada 2x kare artı 4 diyor. Bu olamayacaktır. 1 ve 2 olabilir arkadaşlarım. Doğru cevabımız B seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Geldik bakalım soru 8'e. Px polinomun derecesi ile baş katsayısı aynıdır diyor. P2 değeri kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlarım derecesi nedir? Derecesi x'in üzerindeki en büyük sayı. Değil mi? Şimdi bakıyorum ben burada x gördüğüm yere şurada bir 1 yazarsam acaba derecesi 1 midir? Yani şuradaki ifadede 1 olabilir mi? Ya da acaba derecesi arkadaşlarım n artı 2 midir diyorum. Şimdi ilk önce derecesinin 1 olduğunu söyleyelim. Şimdi o zaman burası 1'dir. Değil mi? Yani derecesi 1 ise baş katsayısını bir yorumlayalım. O zaman arkadaşlarım burada n artı 2'ye ne demem lazım? 1 demem lazım. Tamam mı? Şimdi n artı 2 1 ise arkadaşlarım n eşittir ne oldu? Eksi 1 oldu. Şimdi eksi 1'i bir n yerine yazalım bakalım ne çıkacak. Eksi 1 yazarsam eksi 3x oldu. Eksi 1 yazdım arkadaşlarım artı x oldu. Artı 2 oldu. Ne oldu? Eksi 2x artı 2. Şimdi bir hamle yaptım. N eksi 1 olabilir mi acaba dedim. Burada derecesi 1 oldu. Baş katsayısı eksi 2 oldu. O zaman böyle bir ihtimal yokmuş. O zaman ne yapacağız arkadaşlarım? Diyeceğiz ki derecemiz acaba n artı 2 mi? Şimdi derecemiz n artı 2 ise baş katsayımız kim? 2n eksi 1. Derecenin önündeki sayıdır. 2n eksi 1'e eşitledim. Buradan arkadaşlarım eksi 1'i bu tarafa attım. 3 oldu. N'i diğer tarafa attım. N oldu. Şimdi n eşittir 3 için bir polinom yazalım. Px eşittir. Şimdi 3 yazsam 3 kere 2 6. 1 çıksa arkadaşlarım 5. X üzeri 3 yazsam 5.
Eksi 3x artı 2. Hakikaten de bakıyorum. Derece ile baş katsayı birbirine eşit. O zaman polinom bu. O zaman P2'ye bakalım. X gördüğümüz üzere 2 yazalım. 5 çarpı 2 üzeri 5 eksi 3 çarpı 2 artı 2. Şimdi buradan 5 çarpı 2 üzeri 5 32. Eksi 6 artı 2. Şimdi burası kaç yaptı arkadaşlar? 160 yaptı. Değil mi? Eksi 4. Bunu da hesaplarsam 156 gibi bir değer. Doğru cevabımız arkadaşlarım E seçeneği olarak karşımıza çıkmış oluyor. Geldik bakalım 9. sorumuza. Şimdi diyor ki ifadesi bir polinom belirttiğine göre n'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Şimdi biz ne bekliyoruz burada? 48 bölü n'in bir doğal sayı olmasını bekliyoruz. Aynı şekilde n bölü 2'nin de bir doğal sayı olmasını bekliyoruz. Şimdi arkadaşlarım burada şunu yapabilirsiniz. N yerine teker teker sayılar verip bunu sayabilirsiniz. Örneğin n eşittir işte 1 olabilir mi? 48'in bir bölenidir. Ama burada 1 bölü 2 doğal sayı yapmayacağı için olmaz. İşte 2 olabilir değil mi? İşte 3 olabilir. 4 olabilir. Neye bakıyorum? 3 olamaz. 3 nasıl olacak? İkisine aynı anda bakacağım. 2 olabilir. Bunda doğal sayı yapıyor. Bunda doğal sayı yapıyor. 3 olamaz. Bunu doğal sayı yapmıyor. O zaman arkadaşlarım 4 olabilir. İşte 48 bölü 6 olabilir. İşte 48 bölü 8 olabilir. 48 bölü işte 16 olabilir. Bakın bunları teker teker ne yapabiliriz? Bunları teker teker sayabiliriz. Ama işin bir de şu tarafı var. Ya bir eksik fazla sayarız ya eksik sayarız. Bunlar tehlikeli. O yüzden biz ne yapacağız? Matematiksel temellere dayandıracağız. Şimdi arkadaşlarım burada ne istiyor? Aslında bizden 48'in bölenlerini istiyor. Biz herhangi bir sayının bölenlerini nasıl buluyorduk? Alıyorduk sayıyı, asal çarpanlarına ayırıyorduk. Şimdi 48 16 çarpı 3 olarak yazılır. Yani 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 1 olarak yazılır. Formülümüz neydi buradaki? Bu asal çarpanı ayırdıktan sonra bunun bir fazlası yani 4 artı 1 ile şunun arkadaşlarım bir fazlası 1 artı 1'i çarpıyorduk. Burası ne yaptı? 5 çarpı 2 yani 10. Şimdi bu 10'un anlamı ne? Bu 10'un anlamı 48'i bölebilen 10 tane pozitif sayı vardır diyor. Tamam mı? 48'i bölebilen 10 tane pozitif sayı vardır. Şimdi arkadaşlarım bunlardan bir tanesi 1 mi? Evet, bunlardan bir tanesi 1. 1'i kullanamam. Niye? Çünkü burayı doğal sayı yapmıyor. Diğer arkadaşlarım 3 mü? Evet, diğeri 3. Bak burada 16 çarpı 3'ten 3 oldu belli oluyor. 3'ü de kullanamam çünkü 3 bölü 2 de tam sayı. Daha doğrusu doğal sayı değil. İki tanesini kullanamıyorum. Pekala hocam, Başka hepsini kullanabilir miyim? Evet, kullanabilirim. Çünkü diğerlerinin hepsi çift gelecek. Nereden biliyorum? Çünkü bir tanesi 3 ya. Bunun yanına arkadaşlarım hep 2 çarpanı gelecek. Hep 2 çarpanı gelen sayılar tabii de çift olacak. N bölü 2 ne yapacak? Doğal sayı yapacak. Elimde 10 tane vardı. 2 tanesini kullanamıyorum dedim. O zaman 10 eksi 2'den de 8 tane aslında n'nin alabileceği değer varmış. Doğru cevabımız arkadaşlarım burada B seçeneğiymiş. Teker teker saymak evet var ama bir de matematiksel olarak garanti iş yapmak var. Tamam, gel bakalım 10. sorumuza. Şimdi diyor ki Px bir polinommuş. Tamam, buna göre hangileri daima doğrudur diyor. Bak yine x'in üzerinde a'lı bir şeyler var. Önceki soruda n'li bir şeyler vardı. Bu da a'lı bir şeyler. Yapmam gereken ilk hamle ne? 4 eksi a büyük eşit 0 ve a eksi 1 büyük eşit 0 demek. Şimdi buradan 4 büyük eşit a. Şimdi tersten okursam a küçük eşit 4. Ve arkadaşlarım a büyük eşit 1. Şimdi 4'ten küçük olanlar 1'den büyük olanlar. Direkt yazabilirsin, sayı doğrusu kullanabilirsin. 1 diyelim, 4 diyelim. 4'ten küçük olanlar şunlar arkadaşlarım. 1'den büyük olanlar da şunlar olarak belirlersek bakın 1 ile 4 arasındaki A doğal sayıları bizim işimizi görecektir. Şimdi daima doğrudur diyorsa o zaman biz diyeceğiz ki A eşittir 1 olursa, A eşittir 2 olursa, A eşittir 3 olursa ve A eşittir 4 olursa hepsini incelememiz lazım. Şimdi A eşittir 1 ise arkadaşlarım Px'e bakalım. 1 yazdım. X küp artı x üzeri 0 geldi. Yani x küp artı 1 geldi. 2 yazsam arkadaşlarım Px polinomu ne olacak? X üzeri 2 artı x üzeri 1 oldu. 4'ten 2 çıktı. 2 kaldı. 2'den 1 çıktı. 1 oldu. Bu da neymiş? X kare artı x oldu. Tamam. Şimdi diğerine baktım. 3 yazarsam arkadaşlarım x artı x kare oldu. Bakın yukarıdakinin aynısı oldu. 4 yazarsam da şöyle px diyelim arkadaşlarım. 4 yazdım. X üzeri 0 artı x üzeri 3 oldu. Yani x küp artı 1 oldu. Şunu da eşittir x küp artı 1 diyelim. Sabit terimi 1'dir diyor. Bakıyorum arkadaşlarım 1 olduğu durum var ama sabit terimin 0 olduğu durum da var. Bu daima doğru değildir. Gitti. Katsayılar toplamı 2'dir diyor. Bakalım hepsine katsayılar toplamı 2 mi? Şimdi 1 yazdım. 1, 1, 2 çıktı. 1 artı 1, 2 çıktı. 1 artı 1, 2 çıktı. 1 artı 1, 2 çıktı. Bu kesinlikle doğru arkadaşlarım. 4 farklı px polinomu yazılabilir diyor. Bakıyorum x küp artı 1 burada var. Burada da bir tane var. Buradan bir tane geldi. X kare artı x burada bir tane var. Aynısı burada var. Demek ki arkadaşlarım 4 tane gözüküyor ama 2 tanesi de aynı olduğu için 2 tane px polinomu yazılıyormuş. Bu da gitti. Yalnız 2 ile doğru cevabımızı B seçeneği olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Geldik bakalım 11. sorumuza.
Bu da testimizin zaten son sorusu. Şimdi x büyük 1 olmak üzere aşağıda verilen dikdörtgen şeklindeki bir tablonun alanı px polinomu ile ifade ediliyormuş. Alan demek arkadaşlarım kısa kenarla uzun kenarın çarpımı. Yani biz px polinomumuzu bir kuralım. Buradan x kare eksi 1 çarpı x kare artı 1. Şimdi bunun iki kare farkı olduğunu görebiliriz. Görmesek de sıkıntı yok. Direkt teker teker de çarpabiliriz. Çarpalım arkadaşlarım. Burası x üzeri 4. Çarparsam artı x kare yaptı. Şununla şunu çarptım. Eksi x kare. Şununla şunu çarptım. Eksi 1 yaptı. Buradan da px eşittir x üzeri 4 eksi 1 gibi bir polinom geldi. Bana diyor ki p x yerine bunu yazarsam, bunu yazarsam ve bunu yazarsam hangileri polinom belirtir diyor. O zaman yazalım arkadaşlarım. Şimdi köklüleri ben üstüye çevirmeyi çok severim. Yani bunu p üzeri x üzeri 1 bölü 4 yazacağım. X üzeri 1 bölü 4'ün 4. kuvveti eksi 1. Şimdi şuradaki 4 ile 1 bölü 4'ü çarpabiliyorum. 4 çarpı 1 bölü 4 1 yapıyor. X üzeri 1 eksi 1 oldu. Bakın bunu yazdığım zaman bir polinom geldi mi? Geldi. Bu belirtir. Sonra arkadaşlarım x gördüğüm yere x üzeri 1 bölü 2 yazacağım. X üzeri 1 bölü 2'nin 4. kuvveti eksi 1'den 4 ile 1 bölü 2'yi çarptım. Yine 4 çarpı 1 bölü 2 x kare yaptı. Eksi 1. Bir polinom belirtti mi? Tabii ki de belirtti. Geldim artık x gördüğüm yere x üzeri 1 bölü 8 yazacağım. X üzeri 1 bölü 8'in 4. kuvveti eksi 1. Arkadaşlarım 4 ile 1 bölü 8'i çarpacağım. Dikkat edin şurada çarpıyorum. 4 ile 1 bölü 8'i çarparsam 4 bölü 8 yapar. O da 1 bölü 2 yapar. Burası x üzeri 1 bölü 2 yaptı. Eksi 1 yaptı. 1 bölü 2'ye bakıyorum. Doğal sayı değil. O yüzden de bu bir polinom belirtmeyecektir. Doğru cevabımız arkadaşlarım 1 ve 2 ile C seçeneği olmuş oldu. Evet, temel tanım testi 1'i bitirdik arkadaşlarım. Bir sonraki videomuzda nasipse temel tanım testi 2 ile çözümlerimize devam edeceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlarım. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.